Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz kış tatilinden geldik. Bir yere gittik. Kış tatiline gitmek istedik. Yaz tatiline gitmek istemedik. Yaz tatiline tabii ki de gideceğiz. Kış tatiline gitmek istedik ya. Kışı yaşayamadığımız için. Şu anda geldik. Burası yaz. O kadar sıcak ki. Size anlatamam. Bayağı sıcak burası. Şimdi üstümü giyinip bir geleyim. Şöyle bir şekilde giyinip geldim. Bugün evi temizlemem gerekiyor. Nedeni ise haftaya evimize misafir davet ettim. Haftaya misafir gelecek ve ev iki katlı olduğu için hayli hayli daha çok masraf etmiş olacağım. Şimdi ilk başta bavulları asansöre koymakla başlayacağım. Asansöre koyacağım. Daha sonrasından şeylerimi, temizlik eşyalarımı alıp evi çok güzel bir şekilde temizleyeceğim. İşte asansör camlarını, neredeyse evdeki bütün camları temizleyeceğim. Evde bayağı da cam var. Bir yerleri nasıl uğraşacağım, yukarıdaki yerleri bilmiyorum. Lambaları falan tozunu alacağım. Bugün çok işimiz var. İşte PT2'leri temizleyeceğim. Neyse, ben bir eşyalarımı getirip geliyorum. Yukarıdaki bütün eşyaları getirdim şu anda. Hem bütün eşyaları bir kaldıralım. Hepsini bir yerli yere koyalım, değil mi? Evet, hepsini bir yerlerine koyalım. Şimdi deterjanları şu aşağıya koyacağım. Bu deterjanları böyle yapacağım. Buraya aşağıya koyacağım. Şöyle şuraya da, şuraya kabımı, ütümü. Sonra bunu koymayacağım. Bu şekilde. Bunlar buraya. Tozluk, bu silme, süpürme, ütü de burası. Ben bunu koyacağım. Ben bunu böyle kapının bahçeye koyacağım. Bunu koyacağım bahçeye. Bahçede süpürsün. Bahçede süpürülecek yani. Hani bahçede süpürülmesi gerekiyor sonuçta. Sonuçta diye düşünüyorum. Ya gerekiyor ya bence. Neyse arkadaşlar. Oh, neyse. Evden kovdum onları şu anda, çocukları. Çünkü temizlik yani. Temizlik yapmam gerekiyor.
En önemlisi temizlik. Şimdi süpürgemi alıyorum. Sizlerle beraber süpüreceğim. Süpürürken de sizlerle bir anımı anlatmak istiyorum. Arkadaşlar benim bir sürü anım var. O kadar çok anım var ki bir sürü anım var. Herkes bana anımı bazen diyorum ki size şey anımı anlatmak istiyorum mesela. Mesela ben hiç bilmiyordum. Ben de yeni, yeni duydum. Meğersem biz Berk'le mesela normalde tanışıyormuşuz aslında. Yani hani okulda tanışmamız ve zamanda önce biz köyde aslında beraber hani köyde görüşüyormuşuz. Ben bunları mesela daha yeni öğreniyorum. Acayip şok oldum. Yani bir de arkadaşlar şu anda ilk kat olduğu için hani ikinci kat var. Çok katlı bir iki katlı bir ev, üç katlı bir ev olduğu için bayağı uzun sürecek. Bir kendi odamızı toparlayacağım üçüncü de zaten. Bizim odada bir camlar silinecek. İşte ondan sonra süpürülecek, duvarlar silinecek, yataklar düzenlenecek, dolaplar silinecek. Bir sürü. Mesela dolap. Dolap temizlenecek ve birazcık dağınık. O yüzden düzelteceğiz. Mesela alışveriş falan ya da yapmayı düşünüyorum. Alışveriş de yapabilirim. Ne yaparım bilmiyorum. Tamamdır şu anda. Ah, alt tarafı süpürmek. Şu anda şükürler olsun ki bitti. Şu anda bir yerlerin tozlarını alacağım. Mesela şuranın tozunu alacağım. Şu çiçeklerin. Bu çiçeklerin tozunu almak için aldım bunu. Çünkü çiçeklerimin kırılmasını istemiyorum. O yüzden çiçeklerimin kırılmadan çiçeklerime şu şekilde tozunu için şu anda böyle uğraşıyorum. <clears throat> Dışarıdakilerin de tozlarını alıyorum. Dışarıya daha geleceğim. Dışarıya daha toparlayacağım. Tamam, çiçekleri sildim. Bitti, mükemmel. Oh, oldu. Aslında camlardan önce yerleri sileceğim. Süpürüyorum. Bu halıları hemen kaldıracağım. Halıları kaldırıp geliyorum. Halıları yıkamaya gönderdim birkaç saniyede hemen. Şimdi yerleri sileceğim. Halılar zaten bugün içerisinde bana geri gönderiyorlar. Hemen silelim. Hop.
Normalde aslında bazıları bana dedi ki yerler silinmez ki. Bu yerler hiç silinmez dedi. Ne alaka dedim, anlamadım çünkü hani yerleri silinmeyeceği alakalı bir şey yok ki. Neymiş? Parkeymiş, şişermiş, kalkarmış. Ben bu zamana kadar hiç ne görmedim. Buradaki şeyleri, pufları da kaldırdım. Onları da taneli taneli. Onları da gönderdim. Onları da yıkatmaya. Onlar da yıkanacaklar. Şöyle koltuğun altına hemen. Hop. Gerçekten evin şu anda bile mis gibi koktuğunu hissedebiliyorum. Şu anda kokuyu alıyorum yani. Her yere şöyle şekilde siliyorum. Hı. Hı. Tamam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu şekilde şuradan bir fıs fısımız vardı bizim. Aa, fıs fıs yok. Evet, fıs fısımızı aldık. Kovamızı da alıyoruz. Kovamızı da aldık. Kovamızı da aldık. Şimdi merdivenimi de aldım. Arkadaşlar iki tane merdiven aldım. Biri de bu şekilde. Şuraya çıkmam gerekiyor ama çıkamıyorum mesela. Şu yukarıya çıkmam gerekiyor ama çıkamıyorum. Bu yüzden orayı nasıl sileceğim bilmiyorum. Orayı şunu sileceğim. Neyse arkadaşlar, bir şekilde halledeceğim. Oraya uzanırım ben.
Arkadaşlarla çimlere örtüleri serip piknik yapalım diyorsan tam mevsimi. %50
Hemen sıktık. Şöyle silelim silelim.
Çünkü o cips değil, Fırından. Hemen dene.
Kapıyı full sileceğim. Şu kapıdaki bankı ben orayı da sileceğim. Şuranın tozunu falan şuraya hemen.
Dıştan da hemen bir siliş. Hemen hop sildik, hop sildik, hop sildik. Hemen geldik. Hemen şuraya. Burayı da otomatik şeyle
Hareket ediyor, ne yapıyor? Oyuna başlıyorsun, bir bakıyorum tıp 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 tıp.
hemen silelim otomatik şeyle. Hop. Burası tertemiz oldu. Hemen sıktık. Dıştan da yaptık zaten. Hemen.
Çok iyi seçim yaptın. Üçlü iki kişi.
Hemen. Hemen şuraya çıkayım. Allah, çıktım. Çıktım şu şeye.
Burada yapmanız gereken kim daha çok yanan şeyin üstüne çıkarsa karşı taraf o kadar lazer gönderiyor. Anladınız mı?
Evet, evet. Yanan ışığa
Son olarak
Burada ben olsaydım kesin yenerdim ama ya Enes'i.
Bence sana buz yarışı getir Yusuf.
cam mis gibi oldu bu arada. Ayna gibi oldu. Sıkalım hemen. Oh, mis gibi koktu arkadaşlar şu anda.
Efe koşsana o arkanda oğlum, arkanda yanıyor.
Oh, ev şu anda acayip güzel koktu. Şurayı hemen sıkalım. Şimdi kurulamak için bir tane bez alayım. Arkadaşlar şu anda aldım. Şurayı silelim. Çok güzel bir şey. De kurulayalım. Camı da kurulayalım.
O bölümü seyredin.
Hemen.
O kadar zevkliydi ki. 50 tane falan lazer geliyordu.
Kuruladık.
Abim 50 tane Hazal'a o kadar güzel. Zıp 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 hop zıp zıp.
Şu şekilde. Asansör camlarını şu anda şimdi sileceğim. Şu asansörü falan da sileceğim. Hemen hemen silerim.
Final oynamak istiyorsam
Aha. Gerçekten hani temizlik. O ev o kadar güzel kokuyor ki şu anda. Evin kokusuna bayıldım. Ev zaten temiz.
Ekipten Nazo'ya aha geldi.
Ya burada birinci ben niye başlıyorum arkadaş?
Ben başlıyorum galiba.
Hemen silelim.
Hayır, o tarafa değil, babanın olduğu taraftan yani öbür tarafa geçecek Efe.
Çok. Dur, şimdi şuradaki alacağım. Şurayı da sileceğim hemen. Şuraya camı silip geliyorum arkadaşlar. Burası çünkü biraz uzun. Hadi geliyorum. Arkadaşlar içeriye demirleri her yeri sildim. Şu anda bir Asansörün içi bitti gibi diyebiliriz. Daha asansörün yerleri var ama daha yerlerini sileceğim. Daha silmedim yerlerini. Daha sileceğim. Şimdi asansörün sizlerle beraber dışını silelim. Arkadaşlar bu ses ne? Burada çoğalıyor ama neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, şu anda yaptım. Temizledim. Şu anda şimdi gelin sizlerle beraber masamızı silelim. Şimdi arkadaşlar masamızı sileceğiz. Şu şekilde hemen aldık. Şu eşyalarımızı ben çıkardım. Şimdi ben sıkalım. Şunu hemen şurayı sabunlayalım.
Hemen. Çok güzel oldu bu arada. Hemen bu parlatıcı. Hemen şunu da silelim. Hop. Kurulayalım ve fısfısımızı sıkalım. Şu şekilde şuraya koyalım çiçeğimiz. Bunu da direkt fısfısı çıkacağım, sıkacağım. Fısfısı çıkacağım, sıkacağım. Çünkü bu biraz çiçek olduğu için biraz hassas. Biraz hassas bir şey. Hemen silelim. Başka ne yapabilirim? Televizyonu. Televizyonu sileceğim ama bu televizyon yani elektroniklerde silinebiliyor. Bu yüzden güzel bir şey. Bu şekilde bir şeyler aldım. Hemen şu şekilde silelim. Hemen kurulayalım. Şu ev temizleme acayip o kadar çok sürüyor ki, çok sürüyor. Şimdi ampulleri hemen silelim. Hop, ampuller çok güzel oldu. Şuradaki sehpayı silelim. Heh. Geldik peteğe. Peteği hemen çok güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor çünkü güzel olması gerekiyor. Mumu da yakalım ki güzel koksun. Yani ev güzel koksun. Evet, şimdi belalı yere geldik arkadaşlar. Koltuk. Şimdi koltuğu sileceğiz. Ama koltuğu sileceğiz ama koltuğu silerken şunların olmasına çok özen gösteriyorum. Koltuk silerken bunlara ihtiyacım var. Bunlarsız yapamam. Koltuk silerken bunlarsız yapamam. Hemen şöyle dökelim. Dök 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 dök. Hemen döktük. Fırçala. Çok güzel bir şekilde buraları fırçalıyorum. Ah. Fırçalayalım. Hemen. Hemen kurulayalım. Tamamdır. Şu anda kuruladık. Şu şekilde şunu da dökelim. Güzel kokması için şu yatağı da hemen silelim. Hemen parlatıcı. Şöyle sıkalım şundan.
Şuradaki yatağı da hemen silelim. Aa, hemen şu şekilde hemen sildik. Hemen kurulayalım. <laughs> Diğerlerini zaten gönderdim yıkamaya. Hemen şu koltuğu da, tekli koltuğu da hemen silelim. Hemen silelim buraya da. Hemen. Evet. Salonu bitirmiş bulunmaktayım. Hemen. Şu an salonu bitirdik. Şu anda buraya geldik. Ve burası benim için birazcık belalı yer. Şimdi burada şömine var. Evet, şömine. Şimdi buradaki kedimi hemen buraya gönderiyorum. Kedim olduğu için şu anda kedimi dışarıya çıkaracağım. Çünkü çok tüy döküyor. Eve artık girmeyeceğine karar verdim. Tüy döküyor yani sonuçta. Hani tüy dökmesi benim hiç hoşuma gitmiyor. Bu yüzden onu da çıkardık. Şu şekilde bunlar var. Bunları zaten sildik. Tüylü kalmadı bunlar. Yerleri de falan sildik. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Parfümümüzü bunu da sıktık. Mis gibi oldu. Şu andalık şimdilik şuraya koyuyorum. Çünkü şurayı şu anda temizlemem gerekiyor. Hemen şuraya sıkıyorum. Çünkü yani hani bilmiyorum ya. Silmem gerekiyor. Çünkü en çok kirlenen yer şu şömine. Şömine mesela video çekmek isteyecek. Resim çekmek isteyecek. Kirli mi duracak? Hani evim zaten temiz. Temiz olan yerleri bir daha temizliyorum. Temiz olmasına rağmen hala neden temizliyorum? Bilmiyorum ya. Hani kirli olabilir. Bazı yerler kirli çıkabilir. Ev gene tozlanabilir. Zaten bu yarın değil, yarından sonra gelecekler. Gelecekleri için hani gene tozlanacak. Ama bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şu şekilde o kadar çok temizleyeceğim ki. Çünkü şuranın içi acayip şey olmuş. Böyle kararmış. Oraları hemen temizleyeceğim. Ve şu anda çok güzel temizledim. Bir tek kurulamak kaldı. Hemen kurulayalım.
Evet. Çok güzel. Tertemiz oldu. Temizledim. Buzdolabını en sona bırakacağım galiba. Çünkü buzdolabı acayip bir şey. Arkadaşlar bu arada bu part 2'li olacak. Part 2 gelsin mi yani? Üst kat temizlik gelsin mi? Bilmiyorum, belki de çekerim. Ben nereye konuşuyorum be? Neyse. Aslında neyse, Allah'tan uzak açıymış. Beni görebiliyormuşsunuz hala. Tamamdır. Şu şekilde hemen sıktık. Şu şekilde hemen masamızı da temizliyoruz. Masa zaten kirlenecek, bu akşam yemek yiyeceğiz falan ama gene temizleyeceğim. Ama şu anlık içime sindi, bir temizleyeyim dedim. Zaten temizdi aslında. Yine bir temizleyeyim dedim. Şu hemen sandalyelere de temizleyelim. Tamamdır. Şu an şimdi sıkıyoruz. Bir tek sıkmak kaldı. Hop. Sıktık. Meyvelerimizi koyalım. Telefonları. Bunları buraya koyalım. Hemen bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Tamamdır. Şöyle silelim hemen. Tamamdır. Temizledik. Zaten şu dolapları temizledim. Bu dolaplar zaten temiz. Tamam. Şimdi şu camı temizleyeceğim. Hemen. Bu camı hemen silelim. Çünkü temiz olması benim için çok önemli. Bütün camlar çok temiz olmalı. Şu tabloyu da silelim hemen. Hop, avizeyi de silelim. Şu ocağı da sileceğim şu anda. Ocak da temizlensin. Ha. Ocakta hemen lavaboyu da temizleyelim. Tamamdır. Fırını da temizleyelim. Tamam. Şimdi her yere parlatmak için hemen sıkalım. Hop. Hop. Tamamdır. Hemen kurulayalım. Kurula kurula. Hop. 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 Tamamdır. Şimdi şu duvara geçtik. Arkadaşlar o kadar güzel koktu ki ev şu anda. Evin kokusuna bayıldım. Ev şu anda mis gibi kokuyor bu arada. Hemen pıs pıs yapalım. Hemen kurulayalım. Evet. Evde şu anda bir güzel kokusu alıyorum. Şimdi tabii ki de bahçeyi de temizleyeceğim.
İlk kat zaten bir part olacak. İkinci kat. Bu şu anda biraz uzun sürdü. Şu an biraz süpürülsün şuralar mesela. Ben de bırakayım. Heh. Çocukların mesela burada defterleri kalmış. Çocukların defterleri mesela neden burada? Geçen gün orada ders çalışıyorlardı yani. Hani orada ders çalışıyorlardı ve gene orada bırakmışlar. Ben alacağım. Arkalarında. Böyle ben yapacağım. Neyse şu eşyaları toparlayacağım. Şunlar kalacak. Şunu da koyayım. Bu da kalsın. Hemen. Hemen. Şöyle. Şunu da şuraya alalım. Şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi masayı, koltuğu sileceğim. Masayı, koltuğu falan sileceğim. Hemen koltuğu silelim. Hemen şu koltuğu hemen. Koltuk zaten bu renkte. Koltuk zaten bakın bembeyaz benim koltuklarım. Koltuğum bembeyaz ama hiçbir şey yok mesela. Çünkü gerçekten tertemiz. Çocuklar bir şey yapmıyor. Şu masayı da silelim. Hop. Hemen sıkalım. Hop hop. Hop hop. Hemen toz alalım. Tamam alalım. Hop hop hop. Silelim. Acayip güzel oldu. Şu mangalı falan yapalım hemen. Hop içini falan temizleyelim. Hop sıkalım. Bu arada neredeyse bitmek üzere. Çok az kaldı. Yenisini alacağım. Bu yüzden Part 2'ye gelin. Part 2 acayip güzel olacak. Part 2'de de üst katı temizleyeceğiz. Hem de bir ev turu gibi bir şey olmuş oldu. Çünkü hani ev turu gibi bir şey oldu. Halıları alacağım birazdan. Halılar gelecek. Bir de asansörü süpürmek falan kaldı. Şu merdivenleri kaldırayım. Merdivenleri kaldırdım. Şu şekilde şuraya koyayım. Şimdi halılar gelecek. Halılar geldiğinde videoyu açacağım. Evet, halılarım geldi. Halılarım geldi. Şu şekilde. Halılarımı dizdim. Koltuğu dizdim. Ama ne olur ne olmaz ben sildim. Ondan sonra böyle burası süpürülüyor. Oh, evim yemin ederim bildiğin çok güzel koktu. Buzdolabı kaldı. Şimdi neredeyse her şey organik.
Bir şey. Ama dolap acayipten, bakar mısınız? Dolaptaki eşyalar ise gitti. Hepsini çöpe atacağım. Hepsini atacağım. Hepsi çöpe. Hepsi. Hepsi çöpe gidiyor. Bunların hepsi çöpe gidiyor. Hemen. Çöp. Çöpe gidiyorlar. Evet, dolap bomboş geldi. Şimdi internet sitesinden sipariş edeceğim ve dizeceğim. Arkadaşlar ben 2 dakika birisini çağırdım. Burada böyle bir şeyler buldum. Annem göndermiş bunları bana. Dolap ve bunun yerini değiştirdim ve daha büyük bir dolap almaya karar verdim ve daha büyük bir dolap koydum. Ama da benim zaten bir büyük dolabım vardı. Bir tane de şöyle hatırladığınız eski bir şeyim vardı. İkisini de aslında önceden bunu kullanıyordum. Daha sonrasında bunu kaldırmaya karar verdim ve bunu kaldırmıştım. Ondan sonra kaldırdığım için onu kullanıyordum küçüğü. Ve artık küçüğü gerçekten bayağı küçük geldiğini fark ettim. Bundan dolayı ben de küçük geldi karar verdim. Ben de büyüğü aldım yani bu şekilde. Neyse, sipariş edeyim, geleceğim.